Evet arkadaşlar, tekrar karşınızdayız efendim. Çarşamba günü karşınızdayız. Abimiz e, bu alanı veriyoruz. Öncelikle hocam sizi efendim e, tanıyabilir miyiz? Kamera karşı tanıyabilir miyiz?
Yok.
Ben Saymak adım Mamak'tan Bülent Kuaför.
Gittik gittik abi, haberin olsun mu?
Evet.
Ee, Pormix boyayı e, bir buçuk aydır kullanıyoruz.
Tam yakın yakın sana. Bizim oraya aldık kaydını.
Ee, çok memnunum.
Bizim ev az ilerisine.
Yani çoğu boyalardan çok çok iyi.
Yakın yakın abi, yirmi mesafesi.
Ee, arkadaşımızın kendi bir ürettiği bir boyadır.
Tamam. Tamam abi, sağ olasın.
Yani şu anda e, kullandığımız
Hadi Allah'a emanet.
Dolduruyoruz arkadaşlar.
müşteriler de yani çok memnun. E, çok parlak tutuyor. E, bütün renkleri istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Boya, yani herhangi bir boya karıştırarak kullanmak zorunda değilsiniz. Tek boya olarak kullanabilirsiniz.
Tabii arkadaşlar biz de tabii e, Bülent abimiz niye alıyor? Daha önce almıyor. Memnun kalmış. Bir de e, Abidin Paşa'nın en hızlı efendim kuaförü efendim Cemal Bey'in arkadaşı burada geldi. Evet, Abidin Paşa'nın en hızlı kuaförü Cemal Bey geldi.
Evet.
Malumunuz efendim. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Zil sesiyle geldiniz efendim.
Sağ olasın.
Nasılsınız? İyisiniz efendim?
Nasılsınız?
Her, herkesi konuşuyor. A evet evet.
Herkes beni mi konuşuyor?
Bir dakika, ke kendinizi tanıtır mısın hocam?
Ben de seni konuşuyorum. Sıhhiye'nin en hızlı parfüm vericisi değil mi?
Teessüf ederim. Siye mi oldu teessüf ederim? Ben Siye'nin miyim?
Çorum musun sen?
Ben Haranlı değilim de ben kendimi e, Siye'nin değil yani Türkiye'nin veya dünyanın diyebilirim yavaş yavaş inşallah.
Hmm. Sen şu konuşmanı biraz daha düzelt de ondan sonra konuşalım.
Düzelteceğiz hocam, düzelteceğiz.
<laughs>
Hocam benim özellikle size bir e, oryal verdik, açıcı verdik. Onun hakkında biraz bilgi verelim, beğendi.
O Oriel'in adı ne?
Açıcı da yapsa açıcı onu, onu verir misin?
Oriel açısı çok mükemmel ama adı yok.
Abi.
Adı, adı Pormix
<laughs> Formi.
<laughs> Formix ha, Farmix.
olur mu ya? Yeni,
Formi.
Formix.
şimdi daha yeni antrenman için getirmişiz. Daha ambalaja hazır olmadığı için hocamız haklı olarak bize bir yani eleştiri yaptı. Çok bizi eleştiriyor. Çok hızlıdır. Hani ben bazı konularda hızlıyım. O da bazı konularda hızlıdır.
Oriel'imiz on numara, deneyin süper.
Peki saç boyamız?
on numara, çok güzel.
Sizden önce arkadaşınızı tam bir efendim kamera aldık. Bülent hocamızı aldık.
Güzel güzel. Evet, Bülent Hoca'yı da alın, iyidir o.
O da övdü. Tamam hocam, siz gönderebiliriz. Ben de zaten gideceğim dişişe biraz.
Kendinize iyi bakın, geçmiş olsun.
Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Saygılar. Ben aldım.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Paraları aldık.
Hadi kolay gelsin abi.
Usta görüşürüz, Allah'a emanet ol, sağ olasın.
Allah'a emanet olun efendim.
Bay bay.
Hocam benim el sallayın bile.
Bitkisel boyalarla getirirsene.
Getir getir.
Hı.
Ya yavaş yavaş olsun ya.
Evet arkadaşlar, tekrar kozmetik karşınızdayız.
Ya biz bunları yan kullanıyoruz da ama
Abidin Paşa'nın en hızlı kuaförü e, Cemal Ustamızın eski videolara bakın. Kendini çek görüntüsü var. Boyamızı beğendi. Devamlı alıyor. Arkadaşı da efendim Bülent e, abimiz de e, boyayı aldı. Yani Pormix boyamız gerçekten arkadaşlar büyük ilgiyle devam ediyor.
Ben, ben,
Stoklar tükeniyor. Bilmeyen arkadaşlara tekrar söylüyoruz. Kuaför arkadaşlara piyasanın en genç boyası diyelim. Bizi takip etmeye devam edin. Oldu, görüşürüz Ahmet'ine. Evet arkadaşlar, birazdan efendim dişçiye gideceğim. Diş biraz sıkıntı var. Belki bir gün aranızda olmayız arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Saygılar efendim.